Biz Doğanbey köyünü gezdik, dolaştık. Gerçekten çok güzel bir yer. Tüm her şey doğallığıyla burada hala duruyor. Doğanbey köyünün girişi kısmındayız. Böyle çiçekler karşılıyor sizi. Biz köyün içine doğru ilerliyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor. Şurada büyük ihtimal eski insanlar falan yaşamış. Şimdi Doğanbey'e geldik. İlgimizi çeken nokta orası oldu. Şimdi kişiler de aşağıya doğru gidiyorlar. Büyük ihtimal orada da yine eski insanlar yaşamış. Şimdi araçları da buraya koyuyorlar. Göster orayı da istersen. Köyün içine giriş araçla büyük ihtimal yok. Birkaç kişiye sorduk ama yani araçla girmememizi de tavsiye ettiler. Genelde gelenler araçlarını buraya koyuyorlar. Şimdi biraz daha yakına gelebilirsem. Böyle bir yeşillik alan karşılıyor bizi. Ki zaten söke olduğu için burası her mevsim esiyor. Yani Mayıs ayında da böyle esmesi normal diye düşünüyorum. Böylesine güzel bir manzarası var. Girişte böyle bir salıncak bizi karşılıyor. Şu evin güzelliğine baksana. İlk girdikten sonra birkaç metre yürüdükten sonra burada işte yemek yiyebileceğiniz, işte bir şeyler içebileceğiniz kafeler, restoran tarzı yerler var.
Burada minik bir misafire rastladık.
Gelmeye gelmiş.
Eski Osmanlı usulü evler. Dar sokaklar. Restore edilen evler. İşte belki imkanı olanlar burada eski evlerini restore ediyorlar. Çok güzel bir manzaraya sahip. Burada yürüyerek geziyorsunuz. Epey bir <clears throat> zaman alacağı benziyor. Böyle küçük bir meydan gibi bir yerdeyiz. Burada 3 çatal yol var. Yollar ayrılıyor. Tabii epey ziyaretçisi var. Böyle bir doğanın içinde, ormanın içinde gibi sanki evler yapılmış eskiden. Tam şu noktada tam fotoğraf çekinmelik bir yer. Gelirseniz burada mutlaka fotoğraf çekin. Gelip tam böyle manzaralı bir yerde de bir şeyler içebilirsiniz. Köyün sanki meydanı gibi burası.
Anne, burası neresi?
Her yer gerçekten çok güzel manzaralara sahip.
Ama küçücük baba.
Yani bir de şey dikkatimi çekti. Aslında burada hani çok pahalı bir yer değil. Fiyatlar da gayet uygun. Burada oturup bir şeyler yiyip içebilirsiniz. Fiyat listesi de bu şekilde. Aslında buraya baktığımızda ilk defa burası dikkatimi çekti. Yani o kadar gezdik dolaştık ama tuğlalı yapılmış olan tek yer burayı gördüm. Biz Doğanbey Köyü'nü gezdik, dolaştık. Gerçekten çok güzel bir yer. Tüm her şey doğallığıyla burada hala duruyor. Yani burayı hep birlikte ailenizle, tüm sevdiklerinizle gelip görmenizi gerçekten tavsiye ederim. Gördüğüm en güzel yerlerden bir tanesi diyebilirim. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.